Ömer'e söyle. Heh.
Ne diyeceğiz?
Gofret büyüyor Ömer. Gözün arkada kalmasın diye.
Ömer kofret büyüyor. Gözün arkada kalmasın.
Heh. Eniklerin yanına geç Bayram'a.
Heh.
Gofret arkadaki gofret.
Psikoloji o.
Ee, bu ne ya?
Bu da kofret.
Büyümüş mü Bayram'a?
Büyümüş. Koca köpek olmuş ya.
Ya bunu Ömer geldi mi Enes'e vereceğiz. Bayram'a ne diyorsun?
Vereceğim tabi adamın emaneti.
Heh. Olur mu Bayram'a bunlar?
Ya. Olmuştur. İyi, iyi.
Ö- Ömer gene çok büyür değil mi şu enik?
Şöyle iyi büyür mü?
Arkadaki?
Aşık o da olur da bu o da ama o gıcık olur.
Bu?
Bu ağır olur, gıcık olur. O.